Öncelikle kendinizi değerli hissetmeniz gerekiyor. Bu hemen olabilecek bir şey değil. Ya da bir yerde değerli hissedersiniz, başka bir yerde değersiz hissedersiniz. Böyle de olabiliyor. O yüzden sürekli bir onarım ve sürekli bir kendi içinizdeki o küçük çocuğu ne yapacaksınız? Seveceksiniz, değerli olduğunu söyleyeceksiniz ve onarmaya çalışacaksınız. O zaman değersiz hissettiğiniz her noktada değersiz hissetme duygusu yerine kendimi değerli hissetmeye niyet ediyorum diye içeride bir değişim yapacaksınız. Ya da yetersiz hissettiğiniz noktalar var. Utanıyorsunuz, başarısız olduğunuzu düşünüyorsunuz. O yetersizlik hissettiğiniz noktada ise şunu söyleyeceksiniz. Şu an elimden gelen her türlü bilgiyi ortaya koyabildim. Bu benim yeterli olduğum kısım. Ve yaptığım her neyse, her neyi ortaya koymuşsam, ortaya koyduğum bu nokta bu haliyle yeterli ve tamdır. Bunu kendi kendinize telkin vereceksiniz.